Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün size anlatacağımız paralardan bir tanesi aknominal 2 tam 1 bölü 2, 2,5 kuruş. 2,5 kuruş anlattığımızda bu paranın metalden yapıldığını, gümüşten yapılmadığını görmekteyiz. Gümüş paralar 1948'den itibaren, 1960'tan itibaren hatıra paraların bitmesiyle birlikte hatıra paralar gümüş, fazla gümüş basmayı bitirdikten sonra 1970'lerde itibaren aknominal paralara geçiş yapılmıştır. Gümüş paralar bittikten sonra aknominal paralara geçiş yapılmıştır. Burada 1971'in 2 tam 1 bölü 2 kuruşudur. Bu da 2 tam 1 bölü 2 kuruşudur. 2 tam 1 bölü 2 kuruş 1968'den itibaren metal olarak çıkan paralardan bir tanesi. Paramızı incelemeye çalıştığımızda ay, yıldız, hilal ters olarak görülmektedir burada. İki tane başak, başakla çiçek resmi ve arkasını çevirdiğimizde Atatürk'ün karda yürüyen bir silüeti ve Türkiye Cumhuriyeti yazmaktadır. Bu paramız rengiyle itibaren bu şekilde çıkmıştır. 2,5 kuruş olarak çıkmıştır. 2,5 kuruş. 2,5 kuruşla neler alınıyordu? Bir zamanlar 2,5 kuruşla istediğiniz her şeyi alabiliyordunuz. Alım gücü yüksekti, her şey yüksekti. Güzel bir paramızdı. Şimdi ise 2 liraya, 2,5 liraya hiçbir şey alınamamaktadır. Ya çünkü her şeyin bir ederinin, değerinin olduğunu inandığımız için bu paranın da değerinin olmadığını görmekteyiz 2,5 liranın. Ve bu paranın yanlarını çevirdiğimizde TC yazılarını, tırtıklarını görmekteyiz. Paramız an itibariyle kondisyonu yüksek bir paradır. Kondisyonu yüksek paralar çok temiz, çok çok temiz, çok temiz, çok çok temiz, çil, temiz, K. K da kötü kondisyon demektir. Bu paramız çok temiz kondisyonda olduğu için çok temiz kondisyonu nitelendiririz. Bu paralarımızı nasıl saklarız arkadaşlar? Paramızı saklama yöntemi kapamalarda, kilitli kapaklarda saklamaktayız. Paramızı bu şekilde saklamaktayız. Bugün incelediğimiz paralardan bir tanesi arkadaşlar 2 tam 1 bölü 2, 2,5 lirayı inceledik arkadaşlar. 1971 yılının. 1971'in 2,5 lirasını inceledik arkadaşlar. Paramızı sağdan sola baktığımızda her ayrıntısını görebilmekteyiz.
Her ayrıntısını görmekteyiz. Bakıyoruz, arkasını inceliyor. Türkiye Cumhuriyeti yazmaktadır. Atatürk'ün bir karda yürüyen bir silüeti, bir vücudu yani her şeyi görülmektedir burada. Onu basmışlar arkasına. Yani paramız 1971 yılının 2 tam 1 bölü 2 kuruştur. Yani şimdinin eşittir 2,5 lirasına eşittir. Yani 2 tane 1 lira, bir tane 50 kuruşuna eşittir arkadaşlar. Yani bugün incelediğimiz para 2 tam 1 bölü 2 kuruş arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Koleksiyon paraları sizleri seviyor.